Verilerle Parasal Sıkılaştırma. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 2023 yılının Haziran ayında parasal sıkılaşma döngüsüne başladı. İlk aşamada alınan tedbirlerle enflasyonun daha yüksek seviyelere çıkması engellendi. Maliye politikasında atılan adımlarla dezenflasyona katkı sağlandı. Böylece yıllık enflasyonun 2022 yılıyla aynı seviyede kalması sağlandı. Haziran 2024'ten itibaren dezenflasyon tesis edildi. Yıl sonu enflasyonu 2024 yılında %44,4'e geriledi. Tüketici ve firmaların enflasyon beklentilerinde iyileşme devam ediyor. Reel sektör ve hane halkının enflasyon beklentilerinde düşüş belirginleşiyor. Dezenflasyonu güçlendirmek için kararlılıkla uygulanan politikalar piyasalara pozitif yansıyor. Böylece risk primi düşüyor, kaynak girişi artarken faiz maliyeti azalıyor. Gelecek 5 yıl için 35 milyar dolarlık faiz tasarrufu sağlandı. İlerleyen dönemde risk primi düşmeye devam ettikçe bu tasarruf daha da artacak. Bu süreçte kur korumalı mevduat bakiyesi 114 milyar dolar geriledi. Türk lirası mevduatın payı ise %31,6'dan %59,4'e çıktı. KKM bakiyesinin azalması parasal aktarım mekanizmasını güçlendiriyor. KKM azaldıkça Merkez Bankası bilançosu üzerindeki riskler de azalıyor. Bu iyileşmeye dış dengede belirginleşen toparlanma eşlik ediyor. Cari açıktaki düşüş dış finansman ihtiyacını azaltıyor. 12 aylık birikimli cari açık 48 milyar dolar azaldı. Cari açığın gayri safi yurt içi hasılaya oranı %5'ten %0,7'ye indi. Rezervler tarihin en yüksek seviyelerine ulaştı. Brüt uluslararası rezervler 68 milyar dolar artarak 166 milyar doları aştı. Swap hariç net rezervdeki artışsa 126 milyar dolar oldu. Sıkı para politikası duruşu kararlılıkla sürdürülüyor. Dezenflasyon süreci 2025 yılında belirginleşen kazanımlarıyla devam ediyor. Yıl sonunda enflasyon %24'e gerileyecek. Merkez Bankası toplumsal refaha en büyük katkıyı fiyat istikrarını sağlayarak sunacak.